Selam herkese, NTT denemesinden bir açı sorusu. Soru şöyle: bir düzgün beşgen vermiş, bir de paralel kenar vermiş. Görüyorsunuz şu köşe çakışmış. Şuradaki açıyı 16 vermiş. Şuradaki açıyı da istiyor bizden. X'in kaç derece olduğunu. Şimdi düzgün beşgenin özelliği neydi? Bir iç açısı 108 dereceydi. Ben şu iki köşeyi şöyle birleştiriyorum şöyle. Şurası 108 derece olduğundan, yani şurada bir yamuk oluşturdum, ikizkenar yamuk. Şurası ne olacaktır? 72 olacaktır. Tamamı 108 olması için şurası 36 olacaktır. Dolayısıyla şuraya ne kaldı? Bunu tamamlayacak açı. Gerçi burası çok önemli değil ama şuraya 56 kaldı. Önemli değil, neyse şöyle yazayım. Devam ediyorum. Şurası da yine 72 olacaktır. Şunu şöyle tamamladığınızı düşünün. Ben şu açıya alfa dedim. Şuradaki açıya. Dolayısıyla şuradaki açıyı yazacağım alfa cinsinden. Şuradaki üçgeni kullanacağım. Bakın şöyle bir üçgen var. Şöyle. Şurası 56 artı 36. Yani 6, 12, 8, 9, 92 oldu. Şuraya da alfa dedim. O zaman şuraya ne diyeceğim? 88 eksi alfa diyeceğim ki iç açıların toplamı ne olsun? 180 olsun. Şuraya 88 eksi alfa dedim. Tamam. Şimdi paralel kenarın karşılıklı açıları eşit olduğundan burası da ne olacaktır? 88 eksi alfa olacaktır. Tamam. Sonra ne yaptım? Sonra paralel kenarın şu paralel köşelerinin şu iki açının toplamı 180 eşit olacak. Yani şunun tamamıyla şurası 180 eşit olacak. Şimdi burası ne kadar? Alfa artı 72 artı x. Burası ne kadar? 88 eksi alfa. Bu ikisinin toplamı neye eşit? 180'e eşit. Şöyle U kuralı diyebilirsiniz ya da şöyle uzatıp Z yapabilirsiniz. Her türlü görebilirsiniz. Dolayısıyla alfalar birbirini götürecek. Topladığımda da burası ne olacak? 160 artı x eşittir 180 olacak. Dolayısıyla x'in değeri buradan 20 olarak bulunur.